Masanın üzerine de baktığımızda zaten lekeli görüyoruz.
Tamam, bir bez ayarlayayım da sil arkadaşım.
Tabii ki alayım.
Tabii.
Dış ses alabilir miyiz? Bir ıslak mendil olur, bir bez olur.
Mümkünse iz bırakmayanlardan olsun çünkü gayet izli zaten bu.
Neyle temizliyorsun burayı?
Camın kendi ayrı bezleri oluyor. Onunla siliyorum. Zaten 2 günde veyahut da her günde kullanıyorsam da her gün siliyorum.
Alalım dış ses.
Buyursunlar efendim.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Güzelce sil de bari. Ben bir daha silmek...
Hayatım böyle bastırarak sileceksin ki leke kalmasın.
Aynen. Sil, sil, göster.
Güya yanımızdaki arkadaşımız titiz ama gözünün önündeki şeyleri görmüyor.
<laughs> Sen göster marifetlerini.
Ben miyopum canım, görmüyorum.
Islak mendille silmek doğru mu ama onu ya?
Doğru değil işte, ben de onu
Yani
İşte bir de kurulamak lazım aslında onu ama
diyorum.
Evet.
olsun. En azından lekeleri çıktı sanırım.
Daha da batırdın sen.
Gayet temiz oldu.
Hiç de değil yani.
Eline sağlık Ümmügülsüm. İremcim, bu cam sehpaları da evdeki cam eşyaları böyle özel bir formül var mı silmek için?
Buse Hanım, Arap sabunu ve sirke camları çok güzel çıkartıyor ve çok güzel parlatıyor ve izde, hani iz yapması da bir uzun süre sürüyor. Onunla yapabilir.
Ha, koruyor yani.
Evet, özellikle hatta sirke ve karbonat.
Evet, güzel oluyor.
Kaç günde bir siliyorsun?
Yağmur yağarsa zaten siliyorum iz olmasın diye. Ama günlük olarak silmiyorum tabii ki de. Kirlenirse siliyorum. 2 haftada, 3 haftada bir falan.
Cam siliyorsun.
Aa, senin gibi temiz bir kıza bir haftada en az.
Sen ne kadar da bir siliyorsun camı?
Pislenirse siliyorum zaten.
Vallahi ben çalıştığım için öyle her zaman silemiyorum.
Biz de çalışıyoruz.
Eşimle beraber ev hanımısın diye biliyorum.
Hayır, şu an yani normal şartlarda çalışanlar da temizlik yapabiliyorsan
Tamam hani.
Demek ki ben en pisleriyim herhalde.
silebilirsin.
Ay demeyelim öyle, neden?
12. katta oturuyorum. Benim cam silme gibi bir durum söz konusu olamaz. Ben sildiriyorum.